Abdülkerim de hata destekte. Lucas Torreira şimdi Abdülkerim'in önüne bıraktı. Orta hazırlığında. Baktı içeriye. Yaptı ortayı. Kafa gol! Victor Osimhen! Kafayı vurdu, golü attı. 65. dakika. Önce Davinson Sanchez, ardından Victor Osimhen. İki kafa golü. Galatasaray farkı ikiye yükseltiyor. Abdülkerim'i çağırdı Osimhen. Harika orta. Onu alkışlayın dedi. Abdülkerim'i alkışlayın diyor Galatasaraylı taraftarlara. İlk yarıda da hücuma çok fazla destek verdi. Buna benzer bir pozisyonda topu direkten döndü. Burada adrese teslim ortayı yapıyor Abdülkerim. Çaykur Rizespor'a karşı oynadığı 3 maçta da skora katkı yapıyor Osimhen.